Bak beni dinle zengin. Bak dediğime uy. Oğlum daha çok paran olacak. Bak arkaya ben bir sürü getirdim. Bak helikopterle çıktım geldim. Bak arkada bir sürü ama bir sürü iş makinesi var. Bunları şimdi ne yaptıracağız biliyor musun? Şuradaki köylülerin evlerini yok edeceğiz. Yani yok etmekten kastım yıkacağız. Oraya büyük bir alışveriş merkezi yapacağız dostum. Bak şimdi o arsaları bana satman için şu kadar para vereceğim.
Hayır oğlum yok be. Hayır hayır ben satamam oğlum. Oradaki köylüler nereye gidecek?
Nereye giderlerse gitsinler oğlum. Bize ne? Allah Allah. Sen oranın sahibi değil misin?
Evet sahibiyim de. E, oğlum bak orada bir sürü köylü yaşıyor. Bak köylüler dışarıda aç susuz kalacak. Ne yapacağız biz o zaman?
Ya oğlum orasını düşünme. Bak bu kasaplardan görüyor musun? Bak bak bunları. Bunlardan bir sürü gelecek.
Hayır hayır hayır. Hayır dostum. Hayır seninle bu işi yapamam. Ben artık eski zengin değilim.
Of peki. Peki o halde yapacak başka bir şeyim kalmadı. Of of.
Hadi görüşürüz. Sen yoluna ben yoluma.
Ah, yapmam gereken tek şey bu kaldı.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hadi bakalım bu sihirli iksirle dediklerimi yaptırabilecek miyim? Yani zengini hipnotize edebilecek miyim? Deneyelim bakalım. Ee, zengin gitmeden önce şunu bir al dostum. Hop şöyle.
Oh, oh, ne oluyor be? Aa, ne istiyorsun benden?
Ee, ne mi istiyorum? Zengin dediklerimi duymadın mı? Şuradakileri, evleri yıkacağız. Oraya güzel bir alışveriş merkezi yapacağız. Sonra gelsin paralar.
Ne yapmamı istersin?
Ee, buradaki evlerin yıkılmasının emrini vermeni istiyorum. Çünkü buradaki evlerin hepsi senin.
Peki, o halde emiri verdim. Şimdi ne olacak?
Sana bir iki yer imzalatacağım. Ondan sonra buradaki evlerin yıkım çalışmaları başlayacak.
Peki, tamam. Nereye imzalıyorum?
Ben sana hemen evrakları getiriyorum. <laughs> Yuhuu! İşte bu. Düşünmemiştim hiçbir zaman.
<laughs>
Fakir hadi uyan, Yağız alman gerekiyor anaokulundan.
Sinem aşkım bugün sen almayacak mıydın?
Eh, yok bugün ben birazcık halsizim. Midem de ağrıyor.
Ha? Miden de mi ağrıyor?
Yani ağrımaktan kastım bulanıyor. Hop, of, başım da dönmeye başladı.
Ah o zaman geç geç geç. Yat yat. Allah Allah Sinem. Bir şey mi var? Doktora gidelim mi?
Hayır Yok yok yok, gitmeyelim gitmeyelim.
Allah Allah. Sinem niye gitmek istemiyor ya? Allah Allah. En son midesi bulandığında Yağız olmuştu. <gasps> Olabilir mi ki? Neyse dur bakalım. Hızlıca gidelim şöyle. Nerede? Hemen Yağız okulunda bekliyordur herhalde. Bakalım. Ha evet, okulu burası. Yağız. Ah, Yağız burada.
Babacım yarım saattir burada bekliyorum. Ağaç oldum ağaç.
Kusura bakma oğlum, kusura bakma. Hadi gidelim, gel bakalım, takip et beni.
Hadi peşindeyim.
Gel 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 gel. Hadi gidiyoruz şöyle. Hemen. Aa, orada helikopter mi var? Ne oluyor be? Oğlum, ileriden sesler geliyor. Aa, köylüler niye oraya toplanmış?
Ah babacım ne diyorlar?
Vallahi bilmiyorum ki. Yürü yanlarına ya da sen, hayır belki bir şey olabilir. Sen doğru eve gidiyorsun, tamam mı?
Tamam babacım, ben eve doğru giderim.
Ah tamam o zaman, hadi bakalım. Şimdi ben gideyim şöyle bir. Ne oluyor be? Ne diyorsunuz?
Zengin şaşırma, sabrımızı taşırma.
Zengin, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Zengin, şaşırma, sabrımı.
Zengin, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Zengin şaşırma, sabrımızı taşırma.
Ne oluyor ya? Ne diyorsunuz?
Kardeşim gel gel, burada çok fazla gürültü var. Sana ne olduğunu anlatayım.
Enes sen niye buradasın be?
Gel kardeşim.
Allah Allah, gel ya, neler oluyor söyle bakalım bir.
Kardeşim senin evine gelmediler mi?
Yo gelmediler. Ni- niye geleceklerdi ki?
Kardeşim şu karşı evler var ya, hatta şu an baktığın evler.
Evet.
Hepsi yıkılacakmış. Benim evde yıkılıyor oğlum.
Niye be?
Kardeşim e, bu evlerin tapuları hepsi zengin de. E, kiramızı ödüyorduk ama şimdi bize gelmiş diyor ki evlerinizi yıkacağım, alışveriş merkezi yapacağım. Allah Allah, bu adam şaşırmış mı ne?
Allah Allah, hakikaten niye böyle bir şey yapıyor ya? Normalde iyi geçinip gidiyordunuz.
Evet evet, bir anda değişti oğlum.
Allah, aa bu ne be? Aa, evin arkasında iş makineleri var. Şunlara bak Enes, gel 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 gel. Aa, bununla mı yakacak evinizi?
Evet kardeşim, ne yapalım?
Oğlum ne yapalım? Bir dakika ya, gel bir konuşmaya çalışalım. Vardır bir bildiğimiz ya. Yürü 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 yürü. Şöyle hemen kapıyı girelim bakalım. Hadi, açılmıyor.
Kapıyı kilitlemiş oğlum.
Allah Allah. Oğlum böyle bir şey yapıyor ya. Bir dakika ya, çok gürültü var Enes, gel gel.
Kardeşim ne yapalım?
Oğlum madem sizin evinizi zorla alışveriş merkezi yapacak, biz de o zaman onun elinden zorla, evet zorla aslarını ve sizin evinizin tapularını almak zorundayız oğlum. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü bir sürü baksana köylülerin hepsi dışarıda kalacak. Sen de dahil.
Kardeşim ben sizde kalırım da diğer köylüler ne olacak?
O köyleri evimize alamayız ama. Evet evet, gel gel Enes, gel buraya.
Ne yapacağız şimdi biliyor musun? Sihirli golemler.
Nasıl ya?
Yani bizim yönettiğimiz demir golemleri yapacağız. Hatta onların üstüne bineceğiz ve zorla, bak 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 görüyor musun?
Aa evet, orada bak gizlice bizi izliyor.
Ne yapacağız biliyor musun? Zorla evine gireceğiz ve elmaslarını alacağız. Bizim yönettiğimiz demir golemler zaten güçlü oluyor. Gideriz, evin tapularını alırız ve bir daha böyle bir şey yapamaz.
Evet kardeşim, hızlı olalım çünkü yarın evimiz yıkılmaya başlayacakmış. Evimiz yıkılırsa eğer tekrardan ev yapmak çok zor.
Evet tamam o zaman. Hemen geliyorum ben. Yağız oğlum.
Ne oldu baba, niye evde bir şeyler oluyormuş?
Gir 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 içeriye. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle hemen kapattım bakalım. Ee, şuraya sakladıydım. Nerede ya? Nerede? Bulamadım. Sinem.
Of anne, nasıl söyleyeceğim fakire bunu bir daha?
Ee, Sinem?
Aa, pardon ay, efendim efendim.
Ee, ben benim demir golemlerim nerede?
Ha, ilk dolapta ilk dolap.
Sen kimle konuşuyordun?
Hande Hande.
Ha, bir şey mi var?
Yok yok, kız kıza muhabbet ya.
Ha, tamam o zaman. Hemen gidelim. Allah Allah. Bizim bu Sinem bir şeyler saklıyor. Acaba ne saklıyor ki ya? Hemen gidelim. Hemen kapatalım şöyle. İlk önce Enes bak. Hop, gördün mü? Bir tane demir golemimiz oldu. Ve bak dostum. Hop, hareket edelim ve bak önümüze gelen mesela ne var? Bak seni kaldırayım mı? Hop şöyle vurayım. Ya da dur, sana vurmuyorum çünkü sen de havaya zıplarsın. Şöyle vuralım. Gördün mü? Bak önümüze geleni böyle yukarıya atarız. Baksana yukarı geçeriz. Şimdi ben bunu buraya koyayım. Senin için de bir tane daha koydum. Bak bu da senin oldu.
Ya kardeşim pembe ne ya?
Oğlum bu da Sinem içindi. Sen bineceksin Sinem'inkine.
Of ya. Tamam.
Tamam, şimdi birkaç tane daha demir golem yapalım. Şöyle. Hop. Hadi oldu. Şimdi bir tane daha yapalım. Allah, birini arkaya koyduk. Neyse sorun değil. Hop yaptık bir tane daha. Hop şöyle bir tane daha yaptığımız zaman. Hop yaptık, bitti. Şimdi şunu da üstüne koyalım. Hop şimdi şöyle. Gel bakalım buraya. Hop hop işte bu. Şimdi demir golemler takip edin beni. Şöyle hadi bakalım gidelim. Çekilin önümden. Çekilin önümden. Hemen gidelim. Gel bakalım şu kapıyı bir kıralım. Bak bak zengin yukarıda bizi gizlice izliyor. Hadi bakalım çekilin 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 köylü halkı. Geliyorum. Buradan geçemiyor muyum? Ana dur şunu kıralım o halde. Hop çekilin bakalım. Hop çekil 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 köylü halkı. Çekilin önümden. Ben geçeceğim şimdi. Hop şöyle. Hop çekil. Çekil abi. Çekil abi. Şimdi şurayı bir kıralım. Saldırı modunu aldık. Şimdi kır bakalım şurayı. Kır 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 kır. Şöyle kırdık bakalım. Hop şöyle. Allah. Bana saldırıyorlar. Bana saldırıyorlar.
Şöyle bir koruyan yok mu? Hop, gel bakalım buraya. Hop, şöyle vuralım. Gel bakalım. Hop. Gelin bakalım buraya. Hop, şöyle vurun. Vurun. Gelin bakalım buraya. Hop, şöyle vuralım. Hop. Hallettik onları. Şimdi şöyle yukarıya doğru çıkalım. Hop, Allah, kafam kafam sıkıştı. Şimdi zengin neredesin? Allah, bir de yolumuzu da kapatmış. Çekil bakalım. Çekil bakalım demir golem. Hemen şöyle yapalım. Neredesin zengin?
Oh, lütfen bana zarar vermeyin. Lütfen lütfen.
Zengin, kendine gel. Buradaki köylülerin hepsini mağdur ediyorsun. Bak, bu tapuların hepsini geri veriyorsun. Şu an bana veriyorsun, yoksa aşağıdaki demir golemlerle bak kötü şeyler yapabiliriz.
Tamam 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 vereceğim. Ben de neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Bir anda sinirli köylüler gelince kendimi koruma altına aldım. Cidden kendim kendim isteyerek yapmadım. Vallahi billahi arkadaşım geldi, zengin köylü. O aa, zengin köylü.
Ne? Ne oldu be?
Zengin köylü. O beni, o beni büyülemiş olabilir.
Yok ya.
Evet evet, en son hatırladığım şey o. Ondan sonra evet evet. Aa, işler şimdi çözüldü. Fakir dostum, her şey zengin köylünün altından çıkma. Ben şimdi bütün sözleşmeleri iptal ediyorum. Köylüleri dağıtırsan çok sevinirim çünkü çok sinirliler. Beni öldürebilirler.
Ah, bitti mi şimdi?
Evet, evet, evet. Tapularını da onlara dağıtacağım. Arsalar onların oldu. Evler onların artık. Benim değil.
Aha, tamam o zaman dur bakalım, ben bir gideyim de bu sevindirici haberiyim. Bak sen beni kandırmıyorsun değil mi?
Yok yok, kandırmıyorum. Vallahi billahi kandırmıyorum. Hatta şu paraları da onlara ver.
Hani tamamdır. Tamamdır, bir daha böyle bir şey olmasın, tamam mı zengin? Şöyle yapalım. Hop, inelim aşağıya doğru. Çekilin bakalım. Çekil bakalım. Çekil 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 çekil. Şöyle geçelim. Köylüler. Köylüler, konuştum artık. Bakın. Böyle zenginden sizin için özür niteliğinde bir tane para sandığı aldım. Bunları eşit miktarda dağıtacağım. Ve evlerinizde sizin.
Yuhuu, yaşa fakir.
İşte bu.
Fakir, fakir, çok yaşa.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Fakir çok yaşa. Fakir çok yaşa.
Önemli değil, önemli değil. Şimdi hadi bakalım, bunları eşit miktarda Enes size paylaştırsın. Bugün çok yoruldum. Hadi bakalım, görüşürüz.